Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal deney oynuyoruz. Hangi takıma gireyim? Maviye girdim. Hadi bismillah. Burada bir tane çık. Aa, çok iyi mantıklı. Dönen tip seçiyor. Burada bir sürü mezar var. Ölenler. Aa. Ne geldi? Lockdown şu anda var. Ee, orada leaderboard var. Puan tablosu. Aha, lockdown gelmiş. Burada ölenler yanıyorlar ya. Çok acımasız oldu. Aha, lockdown başlıyor. Ee, kız biz sen ne olur? Ee, tamam biz buradayız ya. Biz kız gel burada anlamazlar. Hmm. Tavuk yardım et. Chicken Worms. Hmm. Hmm. Bu ne oğlum ya? Bir şey yok ki bunda. Bu kim oğlum? Beş, dört. E ne olacak? Atom mu patlayacak? Öyle bir şey olmasın sakın. Lan ışıklar. Lan kapı aç, kapı aç. Lan kapat, kapat. Heh, tamam. Anam. Aha. Yanında da birisi var. Işık tutuyor. Ama birisine vuruyor. Selamünaleyküm. Kanka sen de gelsene buraya. Biz gelemiyoruz. Dışarıda. Kapıyı açma sakın. Aha. Bu ne lan? Soyadım. Hello yazayım mı? Boş ver. altı bin sekiz yüz elli kan param var. Zenginiz.
Bekliyoruz bitmesini. Ah! Ayağıma aa, ayna düştü. Arkadaki. O odamdaki ayna düştü. Sesi duydunuz mu? Lan yeşil döndü. Adam gitti. Adamı U F O'lar çaldı. Lan açsana şu kapıyı kızım. Ne oluyor? Ana alarm attı. Kaç kaç. Oha. Yandı lan. Acımasız oyun. Bu sunucuda iki yüz doksan altı kişi mi öldü? Sincap yanma. Sincap kurtuldu. Sincap kurtuldu. İyi şanslar mı? Ne oluyor? Dönen tip seçiliyor. Tamam. Seçilsin. Yemek zamanı olsun ya. Evet. Ne var? Bomba mı? Aa, yemek zamanı diyor. Speed up the spinner. Yürütücü mü? O ne ya? Hmm, hayır. Hayır. Kim olacak? Birisi olan çok. Ya ben olayım. Ben olayım. Ben olayım. Ben olayım. Lütfen. Yürütücü ben olmak istiyorum. Yoksa beni yürütücüyle mi öldürecekler? Kazmayla mı? Ama yine de ben çıkayım, bir olay olsun. Aha! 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 O ben miyim? O benim ya. Değil. Lan her yerde ben. Beni öldürme Allah aşkına. Allah aşkına beni öldürme. Allah aşkına. Galiba o bizi öldürüyor. Kimi öldüreceğim? Aha. Ne oluyor ki? Aa, sincap geri gelmiş. Yeah, sincap, sincap, sincap. Bu ne lan? Küp hareket etti. Ana, küp hareket etti. Gördünüz mü? Bu arada hareket ettiremiyoruz bu küpleri niyeyse. Arkadaşlar gördünüz mü? Ekran tekrar gelsin, küp hareket etti. Şimdi ne gelecek? Ben asla ölmem bu oyunda. Bin tur bile yaşarım. Ne gelirse gelsin.
Yürütücü mü gelecek yine ya? Kim öleceğini oy ver. Aha. Box çıkacak. Speed up the spinner. Kimi öldüreceğine oy ver. Çoklu öldürme. Oy oğlum kat, çoklu öldürme çıkmasın. Katletme olur burada. Aa, yemek zamanı. Benim de açlığım seksen dokuzmuş. Cips geldi bana. Neyse cips iyidir. Yedim cipsi. Tamam abi. Yedik hadi. Hadi.
A few moments later.
İyi şanslar. Eyvallah. Eğer ölürsem çarkın şanssızlığıdır burada. Çünkü bana iyi şanslar dedi. Ölürsem direkt, direkt videoyu kapatacağım. Abone olun de diyemeyeceğim. Ama şimdi diyebilirim. Arkadaşlar ölürsem like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, dövüş. Hayır, bu çok katletme olacak. Kimi öleceğine oy ver diyor. Birisi illa ölecek. Hmm. Kırmızı üç kişi olsun. Kırmızı, mavi, mavi sakın olmasın. Mavi olursa veya rastgele oyun olursa veya eski olursa biz kesinlikle galiba yüzde elli, yüzde doksan ihtimalle öleceğiz. Herkes olmaz. Herkes olmaz. Bütün herkes ölür. En eski oyuncular. Hayır. En eski değil abi ya. En genç olsun. Ya hayır ya. Ee, bunu seçiyorum maalesef. Öl, ölemem. Burada ölemem. Video kaç dakika bilmiyorum, azdır. Ölemem. Hadi abi. Aha. Kaçmalıyım lan. Aha, at kafası ölüyor. Hayır. Oo, at kafası yazdı oldu. Ya yazdı. Son cümlesi no. Hayır. At kafası öldü. Ok Vergay diye. altmış iki tur hayatta kaldı. bir kırk yedi bir saat kırk yedi dakika altı saniye hayatta kaldı. on bir saniye önce öldü. Ölmek için oy verildi. Ölümü oylama kararıyla patlatıldı. Yazık yani. Evet, şimdiki tur başlıyor. Ben çıkmam abi. Bin saat daha kalsam ben çıkmam. Speed up spinner. Oo, box. Jackpot. Jackpot'u çok merak ettim. O ne lan? Akan yağmur da çıkabilir. Jackpot çıktı. Bu ne? Aha.
Kim gelecek? Ben çıkmam kesinlikle. Beyaz birisi geldi. Veya gelmedi. Roblox adamı geldi. Hayır. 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 Hayır ya. Kıza gelsin. Hani yakışır. Neyse geldi artık. Aha, elektrik verdi adama. Lan ne oldu? Adamın tipi değişti. Aha. Sağlığını mı doldurdu acaba? Kırmızı oldu şeysi. Neyse. Aha, ruh geçti, gördüm. Bu sincap çok sevimli ya. Beni korur musun? Kafa sallıyor. <laughs> Biz sincapla arkadaş olduk. I think bro. Blue skirt. Kanka ben de bilmiyorum ki. Yapacağımızı. Çark dönüyor. Oğlum bu ne? Boktan. Hep boktan çıkıyor. Rastgele yürütme mi? Aa, boktan mı geliyor? Yine kimi, boktan veya kimin öleceğine oy ver olabilir. Ya da spin up the spinner olabilir. Ama galiba spin up the spinner olacak. Yani çarkın hızını değiştirecek. Kimin öleceğine oy ver çıktı. Yanında da lockdown var. Tahmin ettiğim gibi. Kimin öleceğine oy ver. Abi hayır, mavi çıkmasın. Mavi yok ki. Yes ve mavi yok. Lan ben kırmızıya mı dönüştüm? Mavi mavi mi canım? on yedi oyuncu mu? beş oyuncu, beş oyuncu. Hayır, bunu kabul etmem. Heh, beş oyuncu. En geç dokuz oyuncu olmasın. beş, en az beş, en az beş. Allah aşkına beş oyuncudan birisi olsun. Şu olsun abi. Ne olduğu belli değil. Emir Usta Türk olduğu için onu hayatta şey yapmam. Kim ölüyor lan? Aha! Lan zaten o şeyin içindeki kişi olmuş. Ölmedi. Ne oluyor lan? Aha! Bunlar buraya nasıl gelmiş? Ben de çıkmaya çalışıyorum. Nasıl ya?
Bunu böyle açıp sonra böyle, sonra buradan nasıl çıkılıyor? Aa, düştüm ya. Buradan çıkılıyor galiba. Ha, o merdivene de atlamamız gerekiyor. Nasıl girdiniz lan bunun içine siz? Neyse. Dönen tip seçi- seçiliyor. Bakalım ne gelecek. Ölürsem video direkt kapanıyor. Bildiğiniz gibi. Lan ne oldu? Oh, fight the wish, Mary, Jesh, Mary, Mary, Jaggy ve farkından ne farkı var? Kan yağmuru gelecek. Ha, feeding time. Bana yine cips geldi. Neyse. Nom nom nom. Evet. Cips yedim, biraz sonra çark dönecek. Herkes bitiyor. Herkes yemeğini yedi galiba. Başlıyor. Kısa süre içinde başlamak ve başlıyor. Bakalım ne gelecek. Çarkımız dönmeye başladı. Size şuradan göstermek için şey yapayım ekrana. Evet, bakalım ne gelecek. Ee, lockdown korkutucu biraz. Saatli bomba. Hayır, çoklu öldürme çıkmasın. Burada çok büyük bir katliam çıkar. Yırtıcı. Yırtıcı çıktı. Ben olayım ya. Enis Enis. O da Türk galiba, onu da öldürmem. Neymar Go Go. Onu öldürebilirim. Sincap hayatta öldürmem. Onu da öldürmem. Escoji'yi de öldürmem. Nathan'ı öldürürüm belki. Evet, evet. Abi beyazlı sakın olmasın. Zaten Roblox profili yok. Abi beni öldürme Allah aşkına be. Roblox profili olmayan adam öldürecek galiba. Veya o ölecek. Ee, kim ölecek? Aha. Bu adam öldü. Hayır. Oo, kötü oldu bu. Bakalım profiline görünüm. Ölüm kasabası. Executed by Sebas Dogo bir. Sebas Dogo bir tarafından öldürüldü. altı tur hayatta kalmış. Ardila sonsuzluğu. sıfır yedi saniye önce öldü. on bir dakika otuz üç saniye hayatta kalmış. Şimdi ne olacak?
Çoklu öldürme. Rastgele yürütme kaldırıldı mı lan? Lan buradaymış. Ama bir tane var. Knockdown mı ya? Ben Knockdown çok kötü. Başladı mı? Ben arkadaşlar basit düşüneceğim. Ya bu ne lan? Ya bu ne? Bir şey çıktı Wedding Machine diye. He, bundan mı? Ben ne yapayım ya? Ben buraya saklanacağım. Basit düşünen her zaman kazanır. Basit düşünen her zaman kazanır derlermiş. Ne zaman başlayacak time'ı da göremiyorum. Aha başladı. Aa!